Furkan, biz nereye geldik oğlum?
Akvaryuma.
Akvaryuma gideceğiz şimdi, değil mi Furkan? Ankara Keçiören'deyiz. Bakın burada bir su var. Şurayı da arkadaşlarına gösterelim. Telefonumuzu düşürmeyelim içerisine tabii. Oo, böyle bir su akıntısı var burada. Ama nereden geliyor hiç bilgim yok. Çok güzel böyle her yer yeşillik. Furkan şu anda bana küs. Ego'ya binmediği için. Ama ben burada Ego geçmiyor diyorum. Furkan hiçbir şekilde anlamıyor. Değil mi Furkan?
Düşme lan sakın.
Yok, düşürmem, çok dikkat ediyorum. Beğendin mi Furkan sen burayı?
Bak az önce de bizim bina var ya.
Evet.
Anlatır düşürmüştük boşu boşu yere.
<laughs> Evet. Asansör boşluğuna düşürdük değil mi?
Telefonda düşürmüştük.
O çok güzel yer yeşillik, görüyor musun Furkan? Beğendin mi sen burayı?
Ha. Kaç günü gelmiş bu akvaryuma.
Hadi bakalım bir. Evet, gidelim bakalım bir akvaryuma. Geldik.
Akvaryuma.
Şimdi oraya gideceğiz değil mi? Şöyle girişini bir gösterelim arkadaşlara. Evet, hadi gidelim bakalım. Bak görüyor musun Furkan? Görüyor musun? Beğendin mi Furkan? Furkan. Evet ki balıkları çekelim. Çok güzel.
Bak bir tane beyaz var.
Evet. Furkan bak burada da var, görüyor musun?
Bak bir tane büyük var biraz.
Beğendin mi? Bana bakar mısın Furkan? Beğendin mi sen burayı? Bak gel balıkları çekelim Furkan.
Bak bak. Şuraya.
Evet. Bir sürü. Bak burada küçük balıklar var, görüyor musun?
Evet, burada küçük balık.
Evet. Bak bir sürü. Beğendin mi sen burayı? Furkan bak burada da bir sürü balık var.
Evet. Bak anne şurada bir tane küçücük var.
Evet. Görüyor musun?
Şu ne balığı acaba?
Furkan şu anda çok mutlu.
Evet.
<laughs>
Gel şunlara bakalım mı? Anne.
Bak görüyor musun Furkan?
Evet.
Bak burada da küçük küçük balıklar varmış Furkan. Bak bunlar da yerde
Onlar ne yapacak tuzları?
Tuz değil annem, kumların içinde bir yiyecek arıyor onlar.
Kumları.
Aha, içinde yiyecek arıyorlar. Evet Furkan şunlara bak, görüyor musun? Bir sürü var. Oo. Gördün mü Furkan?
Gel şunları çekmeye mi başladık?
Onlara çekeceğiz. Oo, görüyor musun Furkan?
Anne şu balığa bak.
Bir sürü. Evet. Furkan bak gördün mü? Bunlar da ıstakoz.
Bak bu ne balığı? Bak.
Evet. Bu balık değil, ıstakoz herhalde. Bak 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 bak.
Ispaspus mu?
Evet, görüyor musun?
Bu da ne?
Bu herhalde yılan balığı Furkan.
Yılan balığı.
Herhalde, bilmiyorum ama. Bak görüyor musun bunları? Aa, görüyor musun Furkan?
Burada bir böcek var.
Yengeç yengeç.
Yengeç. Bak burada da bir tane küçücük var.
Evet, bak görüyor musun onları da?
Burada bir sürü yengeç var.
Bak Furkan burada da yengeç var.
Nerede?
Bak görüyor musun? Gördün mü?
Bir tane şu heykel yengeç mi o?
Evet. O da gerçek, o gerçek oğlum. O gerçek.
Bak orada gerçek.
Bak kımıldıyor, gördün mü?
Kımıldıyor.
Beğendin mi sen burayı? Bana bakar. Çok mu beğendin?
Evet.
Bak bak Furkan gel şunu bir yakından çekelim. Aa.
Nasıl bakıyor anne bak.
Evet. Aa, gerçek.
Bu da yılan balığı.
Herhalde. Görüyor musun?
Burada bir şey var mı?
Bak bak Furkan bak.
Burada bir şey yok.
Ağzını nasıl açmış görüyor musun kocaman? Bak kuyruğu ta nerede? Furkan burada da bir yılan balığı var, gördün mü oğlum? Bak bak saklanmış.
Evet, orada siyah bir şey var ya.
Evet saklanmış, gördün mü?
Evet.
Yılan balığını gördün mü?
Evet.
Güzel mi?
Evet.
Bana bakıp söyler misin Furkan?
Evet. Yukarıda bir şey var.
Bak saklanmış görüyor musun? Bak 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 bak.
Evet. Ya o gerçek değil herhalde.
Gerçek oğlum, gerçek de saklan bak. Saklanmış.
Evet. Saklanmış.
Furkan ne diyordu?
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Balıklarını görüyor musun?
Evet, yukarıda.
Evet, bak onları çekelim.
Bak orada bir şey var.
Evet, görüyor musun Furkan? <laughs> Gördün mü? Bak Furkan bak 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 gel bir. Furkan bak şunları görüyor musun?
Sen sus ben.
Beğendin mi? Bak tüneli görüyor musun? Furkan tepedekileri görüyor musun? Bak görüyor musun bunlar?
Yukarılarda da
Evet.
gel ben de şuraya dolaşacağım.
Kocaman. Onlar.
Ne?
Ne balığı ki onlar?
Ne?
Onlar ne balığı ki acaba? Mürekkep balığı mı acaba?
Ben de anlamadım. Bunlar köpek.
Evet. Bundan bir çekelim bak, bu çok yakın gidiyor.
Hani bu da şey bak.
Evet.
O nasıl yüzüyor bak.
Furkan görüyor musun?
Kocaman.
Evet onlar çok büyük değil mi?
Gözlerine baksana.
Evet nasıl büyükler.
Kızgın böyle kızgın.
Evet. Bak, görüyor musun Furkan?
Bak. Anne.
Kocaman kocaman efendim. Oraya da geleceğim şimdi. Furkan gördün mü bunları? Ay.
Bunlar nasıl kocaman?
Evet. Kocaman balıklar var, gördün mü Furkan?
Bak anne bana orada bir şey var.
Evet. Kocaman balık var orada, gördün mü?
Burada küçük var.
Bak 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 görüyor musun Furkan? Ne kadar büyükler. Aa.
Anne bu birisi ölmüş mü?
Ne bileyim bakalım buna.
Bu canlı herhalde. Ya da ölmüşse o.
Yok ölmemiş.
Bunlar ikisi öldü herhalde.
Dinleniyorlar. Dinleniyorlar. Furkan şunu görüyor musun Furkan?
Dinleniyor mu?
Bak bak şuna.
Şunu şu yorulmamış.
Ay. Evet onlar kocaman, görüyor musun?
Oo bak yukarıdaki ne var?
Evet.
Aa!
Evet. Gördün mü?
Şuraya bak, şuraya.
Aa, orada da varmış evet. Görüyor musun Furkan? Bak orada da bir sürü rengarenk küçük balık var.
Orada bir var.
Evet. Gel bak Furkan görüyor musun? Oo, bir sürü balık var burada. Japon balığı var Furkan, görüyor musun? Bak Japon.
Japon balığı.
Bak yukarıda. Kocaman kocaman Japon balıkları var.
Bak şurada var ya şu Japon balığı.
Evet.
Şöyle yakından çekeyim biraz. Furkan görüyor musun bunları?
Bunlar da büyükmüş.
Evet, bunlar da bayağı büyük değil mi?
Evet.
Gel şunları çekeyim Furkan yakında. Ama arkadaşlarım da görsün.
Ya işte bunun içinde var balık.
Evet. Bak arabayı da buraya koymuş. Furkan şunların güzelliğine bak, görüyor musun maşallah.
Bir sürü balık gördüm.
Evet.
Ama ne kadar tatlıyım.
Evet. Bak içinde bir de eski araba var. Furkan'cığım ne diyorduk?
Görüşürüz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Resimleri var. Furkan bak görüyor musun bunları?
Aha. Bu resimlere bak.
Evet, sesini de çekelim. Gel. Furkan çekil bakayım oğlum. Hepsini çekeyim, arkadaşlarım da görsün.
Anne bu ne? Şu resim.
Onları ben hiç bilmiyorum ne olduğunu kuzum ya.
Onlar tiken gibi bir şey.
Evet. Ölmüş mü? Onlar bir şey yapamaz ama Yani onlar iskeleti kalmış.
Ölmüş mü? Yani bunlar ölmüş. Bak bu yengeçler de.
Evet. Bak bak görüyor musun?
Bunlar tuz mu?
Evet.
Allah!
Çizmiş bunlar.
Yakında izlemek için bir şey var.
Çıktın mı? Tamam hadi gel. Pardon seni çektim yanlışlıkla.
Pardon, çekilir misin?
Sadece gözüküyor mu?
Anne ya burada ne kadar kalabalık var.
Evet, gel gör bakalım.
Burada ne kadar kalabalık
Evet.
var.
Evet. Gördün mü Furkan?
Evet, burada kalabalık var.
Oo. Furkan oturdu tam Furkan istediği şeyi. Çok mu beğendin?
Evet, ben şundan korktum.
<laughs> Korkma oğlum, hiçbir şey yapmaz ki.
Ama o ses, bu ses neydi onu anladım.
Evet.
Oo, burada nasıl kalabalık?
Görüyor musun Furkan?
Bunlar kalabalık. Oo, dolu dolu dolu.
Bak bak. Bir de şöyle çekeyim Furkan onları.
Değişiyor mi?
Oo, görüyor musun? Şöyle sularda çekelim. Furkan'ı da çekeyim. Furkan bana bakar mısın? Balıkları sevdin mi sen?
Evet.
Çok mu güzeldi?
Bak orada bir şeyler var.
Oraya da gideceğiz. Bunları da çekelim, arkadaşlarım da görsün.
Bunlar ne balığı?
Bunlar ne balığı bilmiyorum ki annem. Lapin balığıymış.
Al sana sarı var, sapsarı.
Evet, lapin balığıymış bunlar.
Aa, bu da turuncu.
Bak Furkan burada da var. Bak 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 görüyor musun? Mavisi çok güzel rengi var.
Küçücük var.
Evet, bunlar küçük.
Var mı?
Bak burada da var, görüyor musun?
Var var var.
Çok güzeller.
Her şey var.
Bak görüyor musun?
Burada iki tane şey var.
Evet, oyunda geleceğim. Bak burada da var.
Şu 30 balığı mı?
Yok annem, lotus değil o.
Galiba o dinleniyor.
Herhalde yine yorulmuş onlar.
Bak.
Bunlar da minik minik olan balıklar. Çok küçük.
Minik minik minik.
Evet.
Aa, bir sürü kaplumbağa var Furkan, görüyor musun?
Evet.
Bir sürü.
Bak nasıl. Şuradan da bakabilirsin anne.
Evet, bak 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 Furkan, görüyor musun?
Bak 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 bak.
Aa, Furkan gördün mü kaplumbağaları?
Evet.
Evet. Burada da küçük balıklar var.
Anne bak orada da var.
Bak görüyor musun?
Orada kurbağalar var.
Evet, yılan var. Oo.
Bu da nasıl kocaman.
Gördün mü?
Bak bir tane daha var, iki tane.
Evet, iki tane yılan var, görüyor musun?
Evet. Birisi
Timsahlar ama uyumuşlar timsah.
onlar.
Hayır, uyuyorlar olur mu timsahlar?
Ha, uyuyorlar.
Evet, bugün hareket etmiyorlar.
Hiç hareket etmiyor.
Uyumuşlar.
Evet.
Gördün mü?
Kardeş kardeş.
Furkan ölmemişti. Furkan. Furkan hadi bay bay yap kuzum.